Anneciğim.
Dıdı.
O, hatta.
Dıdı. Dıdı.
Neyi kırdın annem?
Dıdı. Dıdı. Dıdı.
Bekle. Baba mı kırdı?
Teyze.
Teyze mi kırmış anneciğim?
Teyze.
Evet, teyzesi kırmış. Teyze kırmış, evet anneciğim. Peki nerede bunun? Buradaymış ama bunu takamayız değil mi? Bunu baba gelince yapsın bize. Evet, burası kırılmış. Bunu gösteriyor Yiğit Ali'ciğim. Teyze gelince, teyze diyorum, baba gelince yapsın bize bunu, olur mu?
Bana.
Evet, bunu tamir edecek baba. Böyle yapamayız. Anlaştık mı?
Anne.
Aferin anneciğim sana.
Bak.
Bakayım. Aa, bak nasıl kırılmış.
Konuş.
Gördünüz, bakın nasıl kırılmış. Yiğit Ali çok üzüldü.
Konuş.
Evet, söyle arkadaş kırılmış.
Arkadaş.
Nasılsın?
Konuş.
Kırmış arkadaş, evet. Üzgünüm.
Arkadaş.
Arkadaş kırılmış.
Arkadaş.
Nasılsın?
Arkadaş.
Evet, arkadaş kırılmış.
Konuş.
Üzülmek yok ama anneciğim, değil mi?
Konuş.
Evet, kırılmış anneciğim ama üzülmek yok.
Konuş.
Hı hı, baba gelince yapacak bize. Bunu buraya koyalım. Baba gelince yapsın, olur mu? Burada beklesin bu bizi.
Bu.
Biz ekskavatörünü gösterelim mi arkadaşlarına? Göstermeyelim. Hayır, siz bakmayın. Yiğit Ali oynayacak ekskavatörle. Tamam. Peki burada da bir şeyler var.
Ba.
Oo, biçer döver mi bu acaba, nedir? Bakalım. Ay çok güzel.
Bu.
Evet anneciğim, şahane, buna bayıldım ben. Bunu da yerinden çıkarmışsın. Hı? Ne o? O tornavida.
Tornavida.
Tornavida, evet.
Tornavida.
Araba kaza yapmış. Hı hı, tornavida. Burada kırmızı bir arabamız daha var. Değil mi anneciğim? Aa, bu da bunun içine mi girmiş? Evet. Bunun köşesini de kırmışsın Yiğit Ali'ciğim. Evet. Burada da bir araba var. Bu da beyaz bir araba.
Ana.
Efendim anneciğim.
Ana.
Bu arabayı da kırmış gibisin anneciğim ya. Ama sıkıntı yok, hadi. Burada bir tane daha arabamız var. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Merhaba. Söyle arkadaş.
Baba, Baba.
Hoş geldin.
Adınız.
Hoş geldiniz. Evet, aferin sana. Kim bizi izliyor acaba?
Güneş.
Yoruma yazar mısın kim olduğunu?
Onu mu sökelim? Evet, şimdi traktörü sökeceğiz.
Mana.
Söktak traktörümüz var. Onu sökeceğiz. Hadi sökelim.
Mana.
Benim tornavidam nerede peki?
Kok.
Nasıl yok? Olması lazım. Emin misin yok?
Olmuş.
3 taneydi. Acaba bizi kim izliyor? Hoş geldin. Kim geldi acaba yayına?
Tü. Tiyanı.
Yorum olarak yazar mısın kim olduğunu?
Tütü söktüm.
Kimsin?
Papa.
Evet Yiğit. Aa, sen o ara sökmüşsün ya. Ben kim olduğunu sorarken Yiğit Ali sökmüş arkadaş. Helal olsun anneciğim sana. Diğerini de sök bakalım.
Bekle.
Bekle, tamam bekliyorum. Peki diğer tornavidalar nerede anneciğim? Ya 3 tane tornavida. Aa, burada bir tane varmış. Ben de sökeyim hadi. Hoş geldiniz.
Mene.
Yayınımıza hoş geldiniz. Yorumlara kim olduğunuzu yazar mısınız?
What?
Kim izliyor bizi? Hoş geldin.
Sene.
Evet, Yiğit Ali söktü. Ben size hoş geldin derken tekerini sökmüş. Hadi bakalım sök.
Yapım.
Yaptın evet, al bakalım. Hadi.
Yapım.
Hadi ikincisini de sök bakalım. <coughs>
What?
Nerede diğer tornavidaların annem ya? Bayağı tornavidan vardı senin.
Go.
Yok mu? Emin misin? Bak ya, bak saklamış saklamış buldum.
Bum.
Evet.